Merhabalar, biliyorsunuz ki son günlerde ülkemizde koronavirüsü gerçeği var. Virüse dair yeterli bilgi ve farkındalık düzeyine ulaşılmış durumda. Bununla beraber virüsün e, gerek birey, gerek toplum, gerekse çocuk ruh sağlığı üzerinde bazı olumsuz etkileri olacaktır. Peki bu olumsuz etkileri en aza indirgemek için neler yapabiliriz? Özellikle çocuklarımızın süreci en az hasarla atlatabilmeleri için nelere dikkat etmeliyiz? Değinmemiz gereken ilk başlık kaygı. Kaygı insanlığın başından beri var olan, hayatta kalmamızı sağlayan işlevsel bir duygu. Fakat aşırıya kaçtığında hayatımızı zorlaştırabiliyor. Özellikle şu anda çocuklarımızın evde olduğu bu zamanlarda anne baba sürekli panik içerisindeyse, kanaldan kanala dolaşıp felaket senaryolarını takip ediyorsa bu gerilim çocuklara da geçecektir. Başlangıçta panik haline bürünmüş olabiliriz. Anormal zamanlarda verilen anormal tepkiler normaldir. Ama şu anda ipleri elimize alıp kontrolü yeniden sağlamamız gerekiyor. Çünkü bu süreç çocuklarımıza kriz yönetimini öğreteceğimiz, aslında fırsata çevirebileceğimiz bir süreç. Burada biz ne kadar sakin olursak çocuklarımız da o kadar sakin olacaktır. Kendi kaygı düzeyimizi sağlıklı seviyede tutabilmek adına belirlediğimiz birkaç haber kaynağından günde iki üç defaya geçmemek kaydıyla takip yapmamız çok önemli. Sürekli sosyal medyadan, haberlerden belki de kaynağı belirsiz olan, felaket senaryoları şeklinde olan negatif haberler bizlerin de moralini bozacak, kaygı seviyemizi arttıracaktır. Bu noktada dediğim gibi belirlediğimiz birkaç kaynaktan günde iki üç defaya geçmemek suretiyle takip yapmamız çok önemli. Bununla beraber evde kaldığımız süreci iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Evdeyken yapmak istediğim, en çok yapmak istediğim beş şey gibi bir liste oluşturabilirsiniz. Bu listeyi sırayla uygulayarak, zamanınızı güzel geçirerek kaygı seviyenizi istediğimiz seviyeye indirebilirsiniz. Hayat boşluğu kabul etmiyor çünkü. Eğer biz boş durursak bir süre sonra gerilim, felaket senaryoları zihnimizde belirmeye de başlayacaktır. İkinci olarak değinmemiz gereken konu, bu süreci çocuklara anlatmamız gerekiyor mu? Anlatacaksak nasıl anlatmalıyız? Evet, bu süreci çocuklara anlatmamız gerekiyor. Bizler anlatmaz isek çocuklar dışarıdan bu bilgileri alacaklar. Sokaklarda dolaşan belki maskeli insanlardan daha hayal güçleriyle birleştirerek olayı korkunç bir hale getirebilecekler. Bunun olmaması için çocuğun güven timsali olan anne babasından konuya dair yaşına uygun, fazla detaylandırılmadan sakin bir üslupla bilgi alması gerekiyor. Bu bilgilendirme sürecine başlamadan önce sen korona hakkında ne biliyorsun, bu hastalığa dair bilgin var mı gibi bir soru yöneltmek çocuğun kafasındaki yanlış bilgilerin ne olduğunu öğrenmemizi sağlayacaktır ve konuşmaya başlamak için bize sağlıklı bir zemin oluşturacaktır. Çocuktan gelen dönütlere göre konuşmamızı başlatabiliriz. Özellikle anaokul grubundaki çocuklara karabiber su deneyiyle anlatmak çok işlevsel.
Bu deneyde bir kabın içine önce suyu ardından karabiberi döküyorsunuz. Sonrasında çocuğa suyun içindeki karabiberleri yaramaz mikroplar alarak anlatabilirsiniz. Bak bu yaramaz mikroplar böyle dokunduğumuzda bizim de elimize bulaşıyor deyip suya dokunduğunuzda elinizde karabiberler kalacak. Bu mikroplar, yaramaz mikroplar elden ele dolaşmayı çok seviyorlar. Dolaştırdıkları yerlere yaramazlık yapıp hastalık götürüyorlar şeklinde açıklayabilirsiniz çocuklara. Sonrasında çocuk elini yıkar. Elini yıkadıktan sonra mikrobun gittiğini görmüş olur. Aynen bu şekilde ellerini yıkadığında mikroplar da elinden gidecek ve hiçbir problem kalmayacak şeklinde açıklayabilirsiniz çocuklara. Somutlaştırması için, olayı daha iyi kavraması için çok iyi bir yöntem bu. El yıkama sürecinin nasıl olması gerektiğine dair bilgileri verme sorumluluğu da anne babaya ait burada. Çocuklar tam olarak süreyi bilemeyebiliyorlar. yirmi otuz saniye gibi bir süre konuşuluyor. Bunu anlamlandıramayabiliyor çocuk. Bu noktada iki doğum günü şarkın kadar bekleyeceğiz. İki doğum günü şarkın kadar ellerini yıkaman gerekiyor diyerek süreyi somutlaştırmalarını sağlayabilirsiniz. Çocuklar yeterli bilgiyi aldıktan sonra dikkat etmemiz gereken ikinci nokta duygularını ifade etmelerini sağlamak. Özellikle gerilimin yüksek olduğu evlerde çocuklar da gerilecek ve stresli bir ortam oluşacak belki. Çocukların içlerinde var olan duyguları, belki endişelerini, belki korkularını resimler, hikayeler, oyunlar yoluyla anlattırabilirsiniz. Burada duygu küplerinden yine faydalanabilirsiniz. Evde hazırladığınız bir küpün altı üzerine farklı duyguları, korku, endişe, mutluluk, kaygı gibi duyguları yazıp sonrasında bu küpü bir zarı atar gibi atıp üste gelen yüz ifadesinden hikaye oluşturabilirsiniz. Yine bunları resimlendirebilirsiniz. Bu çocuğun duygularını ifade etmesini, akabininde de rahatlamasını, psikolojik olarak kendisini daha rahat hissetmesini sağlayacaktır. Duygusal olarak kendisini ifade etmesinden sonra dikkat etmemiz gereken konu ise hareket alanı oluşturmak çocuklara. Çocuklar evde kalmaya çok alışık değiller. Evde kaldıkları bu süre zarfında bir süre sonra hareket edemedikleri için öfke ve saldırganlık durumları maalesef ki artabilecek. Bu beklenen bir durum. Buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bunu en aza indirgemek için evinizde bir köşeye bir paspas serip burası hareket köşemiz. Burada zıplayabilirsin. Burada işte şimdi tek ayak üstünde durma oyunu oynayalım. Bir elin havada, bir ayağın sağ elin, sol elin çaprazlama komutlar vererek çocuğa hareketi oyunla, eğlenceyle olduğu kadarıyla ev ortamımızda sağlayabildiğimiz kadarıyla yaptırmamız gerekiyor. Yine deve cüce oyunu çok işlevsel bir şekilde çocuğa hareket alanı sağlayacaktır. Ne kadar hareket edebilirsek evdeki imkanlarımız ölçüsünde o kadar rahatladığını göreceğiz çocuklarımızın. Bu da özellikle anaokul grubu ve ilkokul grubunda dikkat etmemiz gereken önemli başlıklardan. Çocuklarla geçirdiğimiz süreci kaliteli hale getirmek de çok önemli bu süreç boyunca. Ev içerisinde oynayabileceğiniz çok fazla oyun paylaşılmış, sosyal medyada kişiler tarafından paylaşılmış durumda. Bunları takip edebilirsiniz.
Radyo tiyatrolarını evde ailecek dinleyebilirsiniz. T R T Radyo Çocuk Arşivi olarak arattığınızda çok güzel radyo tiyatrolarıyla karşılaşacaksınız. Bu yayınları dinlerken böyle evi biraz loş bir havaya büründürebilirsiniz. Çocuğun işitsel dikkat süresini arttırmak için de eğlenceli bir oyun olacaktır. Bununla birlikte sessizliği dinle gibi bir oyun oynayabilirsiniz. Hepimiz çok hızlı yaşıyoruz, hızlı yaşanılan bir çağdayız. Biraz yavaşlamak, biraz sakinleşmek, belki de etrafımızdaki sesleri, renkleri, görüntüleri fark etmek için güzel bir fırsat olabilir bu oyunda. Bu oyunda çocuğunuzla beraber yere uzanıyorsunuz. Şimdi dışarıdaki sesleri dinleyelim diyorsunuz. Önce dışarıdan gelen bütün sesleri bulmaya çalışıyorsunuz. Bir araba korna sesi geldi dışarıdan. Ee, işte bir camiden, minareden ses geldi. Farklı farklı sesler. Bunların hepsini çocuk bulmaya çalışıyor. Sonrasında birazcık daha yakınlaşıp evin içine giriyorsunuz. Haydi şimdi evin içindeki sesleri bulalım diyorsunuz. Evin içinde buzdolabından gelen bir ses olabilir, üst kattaki komşunuzdan gelen bir ses olabilir. Bu sesleri sırayla yakalamaya çalışıyorsunuz çocuğunuzla beraber. Burada oyun bitti mi? Bitmedi. Sonrasında en son basamak olarak şimdi vücudumuzdaki sesleri bulmaya çalışalım diyorsunuz. Vücudunda çocuğun işte midesi mi guruldadı, kalbinden gelen ritim sesi, bunların hepsini bulmasını istiyoruz. Çocukla beraber oynayabileceğiniz güzel bir oyun bu da. Bunun sayesinde işitsel dikkati artacak çocukların, özellikle hiperaktivite problemi olan çocukların yavaşlaması, birazcık sakinleşmesi için çok güzel, keyifli bir oyun olarak oynayabilirsiniz. Evdeyken yine çocuklarla dikkat süresini arttıracak kayıp oyuncağı bul gibi bir oyun oynayabilirsiniz. Bu oyunda çocuğun oyuncaklarından beş altı tanesini sıralıyorsunuz. Çocuğun yaş seviyesine göre arttırabilirsiniz bunu. Şimdi beş altı tane oyuncağı sıraladık. Bu oyuncaklardan bir tanesini eksilteceğim. Hangisini eksilttiğimi bulmaya çalış. Çocuk arkasını dönüyor. Siz içinden bir oyuncak eksiltiyorsunuz. Çocuk hangisini eksilttiğinizi, aldığınızı bulmaya çalışıyor. Görsel dikkati arttıran güzel bir oyun bu da. Bu oyunu zorlaştırabilirsiniz aşama aşama. Şimdi on beş parça oyuncak koyacağız diye zorlaştırabilirsiniz. Ya da iki oyuncağı eksilteceğim. Çok dikkatli bak, bir dakika süren var. Hangilerinin gittiğini bulmaya çalış gibi bir pratik oyunla ev içerisinde dikkat süresini arttırabilirsiniz çocukların. Resimleri de yine dikkat süresini arttırmak için kullanabilirsiniz. Çocuğun yaptığı resme. Şimdi buraya küçük bir şey ekleyeceğim. Ne eklediğimi bulmaya çalış. Hadi bakalım. Önce resmine bak. Şimdi arkanı dön. Ekliyorum. Hadi eklediğimi bulmaya çalış diyerek çocukta yine dikkat süresini arttırabilirsiniz. Sakla eşya bul oyunu e, arattığınız zaman da arama motorlarında sıklıkla çıkar karşınıza. O oyunlardan da faydalanabilirsiniz. Evinizde varsa kutu oyunlarını oynamak bu süreç içerisinde.
çok faydalı. Yine hareketi sağlamak için deve cüce, tek ayak üzerinde dur, tek ayak üzerinde zıpla gibi oyunları oynamak işlevsel olacaktır. Bu süreç çocuklarımızla böyle doyasıya oyun oynayabileceğimiz, çok güzel vaktimizin olduğu, özellikle çalışan anneler için kıymetli bir süreç. Bu süreci iyi değerlendirmek bizlerin elinde. Ortaokul grubuna geçtiğimizde ve ilkokul grubunda, hatta lise grubunda diğer bir konu ise uzaktan eğitim konusu. Şu anda ülkemizde daha önce denenmemiş, hepimiz için yeni olan bir sürece girmiş durumdayız eğitim camiasında. Uzaktan eğitime hepimiz yabancıyız ama hızlı bir şekilde adapte olmamız gerekiyor. Anne babaların belki öğretmenler kadar otorite kurması zor, bu bir gerçek ama burada işi en başından sıkı tutmamız gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı E B A T V kanallarını açıkladı. Bu kanallardan gerek E B A'dan çocukların ders takibini anne babalar olarak bizim de takip sürecini sağlattırmamız gerekiyor. Çocukların ders takibini anne babalar olarak sağlamamız gerekiyor. Burada e, temel mottomuz taviz tavizi doğurur olabilir. Eğer biz gevşek davranırsak çocuklarımız da bir süre sonra rehavete kapılacaklar. Belki de bu sürecin sonunda maalesef teknoloji bağımlısı olmuş, televizyon ve tabletle e, belirsiz bir sürecin sonunda kendisini bağımlılık raddesine getirmiş çocuklarla karşılaşabiliriz. Burada da tabiri caizse testi kırılmadan önlemlerimizi almamız gerekiyor. Ergenlik sürecindeki çocuklarda ise yine anne babalara bazı sorumluluklar düşüyor. Ergenlik dönemindeki çocuklar şu anda dışarıya çıkmayı çok isteyebilir. Özellikle arkadaş gruplarında çıkalım bir şey olmaz ne var ki gibi bir yaklaşım varsa çocuklar da gruba uymak amacıyla dışarıya çıkmak isteyebilirler. Ama burada toplumsal sorumluluğu sağlamak durumunda olan kişiler yine anne babalar. Buradaki kontrolü yine anne babalar olarak sağlamamız gerekiyor. Tüm bunlara dikkat ettiğinizde bu süreci en sağlıklı şekilde gerek çocuklarınız gerek sizler için atlatmış olacaksınız. Bu süreç boyunca bakış açımızı doğru ayarlamak çok önemli. Felaket senaryoları yazdığımız, evde neden duruyoruz diye kendimizi bunalttığımız bir sürece döndürürsek bizim için zorlayıcı olacaktır. Aslında bu sıradan basit bir günün kıymetini anlayabilmemiz için, evden çıkıp işimize gittiğimiz, çocuklarımızı okula gönderdiğimiz bir günün ne kadar güzel, ne kadar kıymetli olduğunu anlayabilmemiz için güzel bir fırsat. Çocuklarımızla yeniden iletişim kurmak, özellikle iletişim problemi yaşıyorsak bağlarımızı güçlendirmek için, aile içi sohbetlerimizi, zamanımızı arttırmak için yine güzel bir fırsat. Yavaşlamamız için, biraz kendi içsel dünyamıza dönmemiz, hayatlarımıza şükran duyabilmemiz için kıymetli bir fırsat. Belki sadeleşmek için evimizde bulunan fazla eşyalar, ruhumuzda bulunan fazla duygulardan arınmak, biraz yavaşlamak için yine bir fırsat. Tüm bunlara dikkat ettiğimizde süreci en güzel şekilde geçirmiş olacağız. Sağlıcakla kalın.